Merhabalar, gündeme dair yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Geçtiğimiz bir hafta boyunca il dışı ziyaretlerimiz olduğu için yayınlara ara vermiştik. Artık tekrar yayınlarımıza başlıyoruz. Gün aşırı yayınlar yapmaya, mümkünse her gün yayın yapmaya, gündemi değerlendirmeye, gündemde ne olursa daha iyi olacağını ya da hangi çalışmalar yapılırsa gündemde ilk sıralara, kamuoyu gündeminde güçlü etki etmeye yarayacağını söylemeye, değerlendirmeye devam edeceğiz. Bugün de neyi konuşacağız? Elbette ki kademeli emekliliği, staj mağdurlarını, emeklilere yapılacak artışı ve asgari ücret artış oranını konuşacağız. Artık Temmuz ayı geldi, ara zam olmayacak gibi duruyor ama yine gündemi değerlendireceğiz. Şimdi ilk olarak kademeli emeklilik kısmından başlayalım. Kademeli emeklilikle ilgili mücadele devam ediyor. Yaz sıcakları başlamasına rağmen yine meclis ziyaretleri, bürokrasideki ziyaretler ve illerde, il başkanlıklarına, partilerin özellikle il başkanlıklarına yapılan ziyaretler devam ediyor. Ancak eylemsellik kısmında biraz zayıflık var. Onun da nedeni hem yaz sıcakları hem de doğal olarak emekli olmak isteyen ya da emeklilikle ilgili problem yaşayan kişilerin hepsi çalışan arkadaşlar. Hem yazın sıcağı hem haftanın sadece bir gününün tatil olması nedeniyle elbette ki alanda eylemselliği çok üst seviyede tutmak çok yani mümkün değil ama eylem olmadan da maalesef sorun çözülmüyor. Sosyal medya kısmında kendi içerisinde gayet güzel çalışmalar yapılıyor. Sohbet odalarında tartışmalar yapılıyor. Bu konuyla ilgili bilgi alışverişinde bulunuluyor. Ama alandaki eylem biraz zayıf. Bunun güçlendirilmesi gerekiyor. Niçin güçlendirilmesi gerekiyor? O kısma gelelim. iki Kasım tarihinde sandık önümüze gelebilir. Yani ara seçim de olabilir, genel seçim de olabilir, referandum da olabilir. Ama sonuç olarak her geçen gün iki Kasım'da sandığın önümüze gelme ihtimali artıyor. Ülke gündemine baktığımız zaman çalışanlarla ilgili gündemler ilk sıralarda yer almasa da her ne kadar siyasi gündemler ya da suni gündem dediğimiz gündemler hep ilk sıralarda yer alsa da bundan kaçış yok. Sandık önümüze geldiği zaman ya da sandığın önümüze geleceği tarih belli olduğu zaman işte o zaman gerçek gündemler üst sıralara çıkmaya başlayacak. Gerçek gündemler üst sıralara çıkmaya başladığında elbette ki yapılan çalışmalar o zaman etkisini gösterecek. Şu anki yapılan çalışmaların da etkisi olacak. O zaman yapılan güçlü çalışmaların da etkisi olacak. Şu an çalışmaları belli bir ivmede devam ettirmediğimiz zaman elbette ki tarih belli olduğunda Bir anda hızlanmak, bir anda mücadeleyi arttırmak kolay değil. Onun için alandaki mücadelenin artması gerektiğini bir kez daha ifade edelim. Siyaset artık kademeli emekliliği en azından muhalefet kanalı kanadı çok fazla gündeme taşımaya başladı. Zaten bunlar bir bakıma işaret oluyor. Bir bakıma seçimin yaklaştığını gösteriyor diyebiliriz. Elbette ki seçim illa iki Kasım'da olacak diye bir şey yok. Kesin bir durum yok ama gündemde konuşulan konular Kasım ayında ara seçim ya da genel seçim olacağını işaret ediyor. Staj mağdurları kısmına ya da bağkur prim sorununa baktığımız zaman da yine kademeli emeklilikle benzer durum olduğunu söyleyebiliriz. Staj mağdurlarında eylemsellik daha önce çok fazlayken şu an eylemsellik sosyal medya dışında çok fazla e, önümüze çıkmıyor. Bunun da artması gerekiyor. Bürokrasi ve siyasetçilerle görüşmeler, dosya teslimleri kısmında elbette ki iyi durumdalar ancak alanda eylemsellik elbette ki daha önce yapılan eylemler e, var. Çok fazla eylem yapıldığı için şimdi yapılması çok ihtiyaç değil gibi görünse de az önceki bahsettiğimiz gün tarih belli olduğunda, seçim şu zaman yapılacağı netleştiği zaman o zaman üst sıralarda olabilmek ya da üst, sıra, üst sıralarda kalabilmek tamamıyla yapılan çalışmalara, eylemlere bağlı. Onun için staj mağdurları ya da bir bağkur prim sorunu ile ilgili çözüm bekleyen arkadaşlarım bu noktada mücadeleyi biraz arttırması gerekiyor. Emekliler ve asgari ücretliler kısmına geldiğimiz zaman şu an, yani Temmuz ayının on biri bugün, şu an ne emeklilerle ilgili ne de asgari ücretli çalışanlarla ilgili iyileştirme, mevcut emeklilere enflasyon farkı yansıtılacak. on altı altmış yedi idi sanırım. on altı altmış yedilik bir artış sağlanacak. Bu tamamıyla enflasyonun yansıtılması. Bunun dışında bir artış maalesef yok gibi duruyor. Asgari ücretle ilgili çok büyük beklentimiz vardı aslında. Çünkü halihazırdaki asgari ücret en asgari temel ihtiyaçları karşılayacak düzeyde olmadığını daha önceki yayınlarda defaten söyledik. Onun için acaba Temmuz ayında bir iyileştirme ya da bir artış söz konusu olur mu? İkinci bir yıl içerisinde artış söz konusu olur mu diye daha önceki yayınlarda konu etmiştik. Maalesef Temmuz ayı artık geldi.
bir Temmuz'dan itibaren ikinci altı aylık dönem başlamış oluyor. Normalde eğer bir iyileştirme yapılacaksa asgari ücret tespit komisyonunun yeni bir asgari ücreti belirleme durum konusunda toplanacaksa bunu Haziran ayı içerisinde yapması gerekiyordu. Şu an böyle bir durum söz konusu değil. Elbette ki bu kesinlikle olmayacak, ola-, olamaz anlamına gelmiyor. Diğer aylarda da tabii ki bu Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanması e, olabilir. Bir karara bakar bu. Bir kararla toplanır ve yeni asgari ücreti belirler. Ama şu an itibariyle baktığımızda Temmuz ayı da artık geldi. Temmuz'un içerisindeyiz. Genelde Haziran ayında bu ilave iyileştirme ya da ikinci bir artış söz konusuyken ikinci altı aylık döneme de başladıysak demek ki asgari ücrette de maalesef bir iyileştirme, yeni bir ücret belirleme kısmı olmayacak. Aslında beklenen neydi? Zaten Aralık ayın itibariyle en az yirmi beş bin seviyesinde olması gerekiyordu. yirmi iki bin lira seviyesinde kaldı. Şu anda da otuz bin seviyesinde olması gerekiyor. Bunu sadece bizler değil, siyasetçiler de söylüyor, piyasa aktörleri de söylüyor, gazeteciler de söylüyor. otuz binin altındaki bir asgari ücret Türkiye koşullarında, ülkemiz koşullarında ayakta kalacak ya da temel ihtiyaçları, üstüne basa basa söylüyorum, zorunlu ihtiyaçları, temel ihtiyaçları karşılayacak düzeyde olmadığını herkes kabul ediyor. Ancak enflasyonun düşürülmesi için maalesef böyle bir karar ya da irade ortaya konmuş. Asgari ücret yükselirse enflasyon yükselir ya da fiyatlar daha fazla artar diye bir bakış açısı var. Onun için faiz indirimi de maalesef yapılmıyor. Şu an reel faiz oranı son yılların en yüksek seviyesine çıkmış durumda. Yurt dışından dolar ya da işte euro döviz cinsinden borçlanıp Türkiye'de mevduatta yatırıp sonrasında işte örneğin üç ay sonra tekrar mevduatı bozdurup dolar alıp yurt dışında borcu ödediğin zaman çok daha karlı duruma düşüyorsun. Böyle bir ortamda yani enflasyonun faizin yüksek olmasıyla düşeceği, elbette ki faiz enflasyon ilişkisinde faizin yüksek olması enflasyonu baskılayıcı bir etki yapıyor. Ancak sadece faizin yüksek olmasıyla enflasyonun düşeceği ya da fiyatların daha az artacağı kanısına varmak çok mümkün değil. Bunu yaşayarak görüyoruz. Enfla-, faiz olabil-, olabileceğinin en üst seviyesinde tutulurken Fiyatlar maalesef o kadar yavaş hareket etmiyor. Daha hızlı hareket ediyor. Marketlerde etiketler bundan bir, bir buçuk yıl öncesine nazaran biraz daha az sıklıkla değiştirilse de yine normal enflasyon dönemindeki zamandan çok daha fazla sıklıkla etiketler değişiyor. Bu da faizin tek başına yeterli olmadığını zaten göstermiş oluyor. Kademeli emeklilik, staj mağdurları ve diğer çalışanlarla ilgili sorunlarla yönelik yapmış olduğumuz yayınlara devam edeceğiz. Daha spesifik yayınlar da ilerleyen günlerde başlatacağız. Şu an biraz kendi işlerimizin çok yoğun bir şekilde gitmesinden dolayı bu kanalda tam istediğimiz şekilde yayın formatına geçemedik. Ancak ilerleyen günlerde bu yayın formatını da benimseyip çalışanların gündemini farklı bir bakış açısıyla sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.